Elimde 2 adet 200 liralık banknot var. Açıkçası bu diğerinden biraz daha eski. Yani biraz yıpranmış görünüyor. Arkasında da 2015 tarihini görebiliyoruz. Hepsi çok güzel ama gerçekten umurumuzda mı? Size bunu veya diğerini versem ikisini de kabul edersiniz. Nakdin ana faydası da tam da burada yatıyor. Geçen süre ne olursa olsun bu 200 liranın değeri her zaman 200 lira olacaktır. Bir gün uyanıp bunun aniden 100 lira değerinde olması gibi bir risk yoktur. Kağıt üzerindeki nominal değerin bu kesinliği faturalarınızı ödemek, tatil, telefon gibi kısa vadeli hedefler için biriktirmek söz konusu olduğunda gerçekten yararlıdır. Ancak bu iki banknot arasında görünmez bir fark vardır. Ya da daha iyi bir ifadeyle basıldıkları tarihte bu banknotların her birini ne kadar satın alabileceğiniz arasında bir fark vardır. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın resmi hesaplayıcısına göre 2015'teki 14,5 lira bugünün 200 lirasının satın aldığı şeyleri alabiliyor. Bunu söylemenin bir başka yolu da şu. 2015'ten kalma bu banknotun alım gücünün neredeyse %90'ı kaybolmuş durumda. Bu yırtık 200 liranın banknotla temsil edilen alım gücünün görünmez yıkımı enflasyondur. Bu yüzden uzun vadeli tutmayı planladığınız para için bu gücün önüne geçmemiz gerekiyor. Enflasyonun etkilerini geride bırakmamız gerekiyor.